Herkese selamlar arkadaşlar. Eğik atışla ilgili bir diğer farklı bir soru tarzı olan, bakın şuradan şu şekilde, yani yatay tarzda atılıyormuş gibi olup belli bir yükseklikten atılan sorulara bakacağız arkadaşlar sizlere bugün. Bakın burada ne diyor? Bir belli bir yükseklik, yani seksen metre yükseklikten bir topumuz var. Bu top işte ilk hızı altı metre bölü saniye olan bir hızla atılıyor arkadaşlar ve şu şekilde bir yol izliyor. Zaten bunu tahmin edebilirsiniz. Böyle fırlattığımızda hem ileri gider hem de yere doğru meyillenir ve bir yere çarpar. Şuraya şu şekilde çarpacak arkadaşlar. Bu şekilde bir yol izliyor. Buradan bana e, soruyor ki R'si nedir arkadaşlar? Yani şuradaki menzil nedir? Uçuş süresini soruyor. Bir de arkadaşlar istiyorsanız şuradan şu şekilde bir ne olacak? Şurada bir V son hız olacak. Bir de istiyorsanız bu V son hızını da bulabiliriz. Tabi soruda biz onu sormuyor ama bunu da göstermiş olalım. Tamam hocam diyorum. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bakın R'yi bulalım. R'yi bulmak için ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Şimdi R dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Bakın bu ne yönde? X yönü. Hatta şuraya direkt eksenlerimizi çizelim. Bu X ekseni olsun, bu Y ekseni olsun diyelim. Şimdi bu atışta arkadaşlar aslında şu var. Bakın X ekseninde sabit hızlı hareket yaptığını biz biliyoruz ve bu sanki direkt buradaki V sıfır dediği sayı hız direkt V sıfır X'i, yani aslında X yönündeki hız bu. Peki Y yönündeki hızımız ne arkadaşlar? Bu bakın V yönündeki hız burada yok ama şurada sıfır. Yani şu an şuradan şöyle yapalım. Bakın V sıfır Y eşittir sıfır burada. Sanki bu ne yapıyor arkadaşlar? Buradan serbest bırakıyormuşuz gibi hareket ediyor Y yönde. X yönde ise arkadaşlar şu yönde ise ne yapıyor? altı metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor böyle normal düzenli olarak. Ama işte dediğimiz gibi Y yönde ise sanki bu şekilde serbest düşme yapıyormuş gibi düşünebiliriz. O zaman öncelikle bakın R'yi bulmak demek aslında menzili bul diyor bize. Ve bu da arkadaşlar bakın bu tarz eğik atıştaki sorularda R bulmak şuydu. V sıfır X çarpı T uçuş süresi bize neyi veriyordu arkadaşlar? Buradaki R'yi veriyordu. Tamam ben bunu biliyorum. Bakın V sıfır X neye eşitledik? V sıfır eşitledik. O da altı metre bölü saniye ama T uçuşu bilmiyorum ben. Peki T uçuşu nereden bulacağım hocam? T uçuşu da şöyle bulalım o zaman. Buraya devam edebiliriz. Bakın bize burada H'yi vermiş ve ben T uçuş süremi sağlayan şey aslında Y yönündeki hareket. Y yönünde, yani bu top buradan başlayıp yere çarptığı anda uçuş bitecek. O zaman Y yönündeki hareketi inceleyeceğim. O zaman Y yönündeki hareketi incelerken T uçuşu bulmak için aslında şunu yapabiliriz. Bakın şu şekilde. Ee, H'yi kullanalım. Çünkü burada bilinen bu. H eşittir. İşte V sıfır Y çarpı T uçuş arkadaşlar. Artı işte bir bölü iki çarpı G çarpı bu yer çekimisi çarpı T U'nun karesi şeklinde alabiliriz. Hatta yer çekimimiz de dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare verilsin bize soruda. Bakın şimdi burada bu. Şimdi hocam bakın biz dedik ki Y yönünde hız yok. Sıfır. Yani demek ki bu sıfır olduğu için buranın tamamı sıfır ve buradan direkt şuna dönüyor. H eşittir. Neye dönüyor arkadaşlar? bir bölü iki çarpı G çarpı T U'nun karesine dönüyor bizim formülümüz. Tamam hocam, buna döndüyse şuradan devam ediyorum. O zaman bilinenleri yazalım. Neyi biliyoruz? H'yi biliyoruz. seksen metre yüksekliğinde eşittir diyorum. bir bölü iki zaten orada bir skaler sayı çarpı G'yi adam dokuz nokta seksen bir al demiş.
Bunu da yaptım. Çarpı T U'nun karesi eşit. E buradan ben zaten sadece T U'nun karesini bilmiyorum. E, T U'nun karesini çekersem hemen yapıyorum arkadaşlar işlemi burada. Uzun uzun işte bunu karşı atacağım. Bunu içler dışarı çarpımı yapacağım falan diye uzatmıyorum. Direkt T U'muz ne çıkıyor arkadaşlar? Söyleyelim hemen. dört nokta sıfır üç met saniye çıkıyor arkadaşlar. dört nokta, yani dört saniye diyebiliriz. Yani bakın biz buradan T uçuşumuzu bulduğumuza göre artık demek ki buradaki işlemimizi de yapabiliriz arkadaşlar. Bu işlemimizde bakın V X V sıfır eşit. Bu da altı metre bölü saniye. Hatta şöyle yazalım. R eşittir altı çarpı T U'muzda buradan dört nokta sıfır üç yazalım. Normalde bu dört saniye ama da öyle olsun. Bakın arkadaşlar buradan da ne oluyor? Çarpı altı dediğimizde yirmi dört nokta yirmi üç virgül yirmi üç metre menzilinde. Yani bakın arkadaşlar menzilimiz yani R'miz buymuş. Saniyede yani uçuş süresi de şurada gördüğümüz şu dört nokta sıfır üç saniyelik süre. Şimdi arkadaşlar bir de dediğimiz gibi bakın burada şu hareket var. Şimdi bakın burayı düşündüğümüzde şimdi şurayı artık diğerlerini anladık, şunu yapacağım. Bakın top buraya geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada dedik ki her zaman x yönündeki hız V sıfır olacak. V sıfır x olacak. Hep bu şekilde düşünüyorduk. İki yön. V sıfır x olduğunu söyledik. Ve arkadaşlar bakın bu noktada tam şuradan şu aşağı yönlü arkadaşlar bir V sıfır y'si olacak burada. Hocam burada V sıfır y yoktu. Nasıl oluyor? İşte yer çekimi bakın aşağı doğru bir yer çekimi ivmesi olduğu için bu buradan çıktığı anda bu tarafa doğru zaten yer çekimi ivmesi sayesinde bu bu şekilde meyilleniyor, yani kavisleniyor diyebilirsiniz. Yani falsol alıyor diyebilirsiniz. Buraya düşüyor ve bu düştüğü an bir V son hızı, V son Y, Y yönde bir hız oluyor. Ve bakın bu iki tane bileşke şeklinde düşünüyorduk biz bunu ve buradaki V S, V sonu sorarken, bu soruyu sorarken aslında bunların karelerinin karekökü aslında bize bunu veriyor. Yani ben buradan şunu bulacağım. V sıfır x'i bulacağım hocam. Bu nedir? V sıfır x altı metre bölü saniye. Çünkü neden hocam? Değişmiyor. Bu sabit hızlı hareket eder dedik biz. X ekseninde. X ekseni yazalım. X eksenindeki hareketi bu olduğu için bunu kullandık. Direkt bulduk. Bu tamam. Şimdi bunu bulacağım. Hocam V buraya hatta V son diyelim arkadaşlar. V son Y eşittir nedir? Bakın elimizde üç tane formülümüz var. Şu formülü kullanacağım ben. V sıfır Y artı G çarpı T arkadaşlar. T buradaki T de uçuş süresi olan T. Buradan bulalım. Ve bakın buradaki V sıfırın ben sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü bakın başta hızı yok. Yani aşağı yönlü bir hızı yok. Yani aşağı veya yukarı fark etmez. Yani bu sıfır. Buradan direkt formülümüz şuna dönüyor arkadaşlar. V son Y eşittir neye dönüyor? dokuz nokta seksen bir direkt değerini yazıyorum. Çünkü G'miz dokuz nokta seksen bir. Burası sıfırlandığı için çarpı T U'muzda biz dört virgül sıfır üç bulduk arkadaşlar. Bakın direkt V sonumuz buna dönüyor. Bizim Y yönündeki hızımız. Buradan arkadaşlar hesapladığımızda şöyle yapalım. V son Y eşittir. Buradan otuz dokuz nokta elli üç oluyor ama otuz dokuz virgül elli metre bölü saniye olarak bırakacağım. Yani bakın Y yönündeki hızımızı da bulduk. Bakın şimdi burada o zaman bu elli Şey elli diyorum, otuz dokuz virgül beş. Bu da arkadaşlar altı. Bakın bu durumdayken V son dediğim sayı eşittir. Yani şuradaki bakın V sıfır x'in karesi artı V sıfır y'nin karesinin karekökü olacak direkt arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hemen işlemimizi yaparsak bakın V son eşittir diyelim. İşte altının karesi artı otuz dokuz virgül beşin karesinin karekökü eşittir. Hemen bakalım arkadaşlar. kırk metre bölü saniye çıkıyor arkadaşlar V son hızımız. Ve arkadaşlar belki size şunu da sorabilirler. Şuradaki şu açıyı söyleyin derler bize arkadaşlar. Bakın bu tarz bir soru olabilir. Peki açı nedir? Açıyı bulmak için de bunu da yapalım. Çünkü bunu hiç göstermedik bu açı bulma şeyini. Açıyı da bulmuş olalım. Bu durumda arkadaşlar bakın şu şekilde düşünebiliriz. Şurası işte V sıfır x. Bakın şöyle V sıfır y arkadaşlar. Ve bakın bizim şeyimiz şöyle bir şey olacak. Değil mi? Adam bize şuradaki açıyı soruyor diyelim ki. Bakın bu durumdayken açıyı nasıl bulurum? İstiyorsanız bakın şunu şöyle şuraya kaydırabilirsiniz. Şu şekilde kaydırmış olalım diyelim şöyle. Hatta şöyle uzatalım burada. Bakın bu da V sıfır y eşittir. Ve bakın arkadaşlar şu şekilde. Şöyle dersem ben buradan tanjant teta eşittir nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Karşımız ne? V sıfır y dediğim şey bölü komşu dediğim taraf ne? Bu taraf, yani V sıfır x dediğim şey. Bu da arkadaşlar buradan bakın ne bulurum ben? Tanjant teta'yı otuz dokuz virgül beş diyeceğim direkt bölü e, otuz yani altı burası da çünkü eşittir. Ve buradan da arkadaşlar bakın şöyle yaptığımızda e, tanjant eksi bir işte otuz dokuz virgül beş bölü altı yaptığımda buradan bir açı çıkacak. Bu da benim açıma eşit olacak arkadaşlar. Yani ters fonksiyon alıyorum. Buradan da teta'yı hatta şöyle direkt teta eşittir hesaplayıp yazayım arkadaşlar. seksen bir virgül dört derecelik bir açı varmış. Yani şuradaki bakın zaten bunu da tahmin edebiliyoruz. Burası otuz dokuz, burası altı. Tabii ki otuz dokuza daha yakın olacak arkadaşlar bileşkeden. Buradan da derecemiz seksen bir nokta dört derece olduğunu gördük arkadaşlar. Bakın bunu da bu şekilde yapmış olduk. Burada sorumuz bitiyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda bunun farklı bir tarzı olan bir soruyla sizin karşınızda olacağız arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın diyelim.